Artık ben gideceğim. Ata eyer vuruyorlar. Hatıralarımı birer birer yakacağım. Entarimi parça parça edip zehirli kirpilere bırakacağım. Beyaz bir kayanın üstüne çıkıp göğsüme siyah bir gül takacağım. Batan güneşe doğru kurşunlar sıkıp kendimi boşluğa bırakacağım. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz. Ben bir küçük kızım, ben bir deli kızım. Siz beni ne anlarsınız siz? Artık ben gideceğim. Atım kişniyor. Bir bebek mum istiyor. Bir ölü şarkı istiyor. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz. Bir deniz. Beni onun gözleri çağırıyor, duramam, duramam. Benim gözlerim yeşildir ah. Onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım. O tevbe kadar kara.